Selam, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene temizlik konulu bir vlog çekeceğim. Ee, bardaklarımı halledeceğim. Bardaklarımı bulaşık makinesinde aşırı derecede kötü oldu. Gördüğünüz gibi kireçlendi. İster istemez oluyor. Bulaşık makinesine çıkan bardaklar gerçekten de cam gibi olamay- olamayabiliyor. Ben de şimdi bunlarla her zaman yaptığım bir yöntemi sizlerle paylaşacağım. Her zaman yapıyorum sürekli. dört ayda beş ayda bir yapıyorum. Ben de vlog almak istedim. Gördüğünüz gibi şöyle camın oraya geçeyim. Bardağımı size göstereyim. Gördüğünüz gibi aşırı derecede bir kireçlenmiş. Bu ister istemez dediğim gibi bulaşık makinesinde oluyor arkadaşlar. Bunları halledeceğim. E, malzemelerimi de size göstereceğim. Nasıl yaptığımı, hep bütün aşamalarını göstereceğim size arkadaşlar. O zaman gelin hep beraber yapım aşamasına. Öncelikle şimdi şöyle bir kettle'ımı içine su dolduruyorum arkadaşlar. Şuraya kadar dolduracağım. Sıcak suyla yapacağım bu işlemimi. Evet, gördüğünüz gibi suyumu doldurdu, doldurdum. Şimdi bunun ısınmasını bekleyeceğim. Buharlaşmış demişim. Kireçlenmiş bardaklarım var, çizilmiş. İçine aktarıyorum. Gördüğünüz gibi bulaşık makinesi ne hale getirmiş bardaklarımı. Hepsini ilave ediyorum arkadaşlar. Şunları gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir tane elma sirkem var. Ve bir çay bardağım var. İlave edeceğim içine. Siz üzüm sirkesi, elma sirkesi, normal temizlik beyaz sirkesi de kullanabilirsiniz. Ben bir çay bardağı üzüm sirkesi kullanacağım. Döküyorum bu arada elime. Koymuştum arkadaşlar bardağımı, çay bardaklarım gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle sirkemi de bardakların içine, dışına iyicene aktarıyorum.
Evet, aktardım gördüğünüz gibi. Parlatıcım var arkadaşlar. Ben bunu e, ya BİM'den almıştım ya da A yüz bir'den almıştım. Herhangi bir parlatıcı da olur. Markası hiç önemli değil. Bunu da böyle bir gezdiriyorum arkadaşlar içine bardaklarımın. Şöyle A yüz bir'den aldığım karbonatımı bardaklarımın içine ilave edeceğim. iki tatlı kaşığı karbonatımı ilave ediyorum bardaklarımın içine. Evet, aktardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cız diye bir ses çıkıyor. Ve kettle'da ısıttığım suyumun tamamını ilave ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bardaklarımın içine ilave ettim. Şimdi suyumun soğumasını bekliyorum. Böyle bir kalsın beş on dakika. Suyum ne zaman ılık ol-, olursa o zaman elime alacağım. Sabunlayacağım. Sabunladıktan sonra hepsini size göstereceğim arkadaşlar parlaklığını. Bir suyum tamamen soğudu. Şöyle bir tane bardağıma bakmak istiyorum. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel parladılar. Ben şimdi normal bir köpüklü suyla tekrar süngerle, e, yıkayacağım bardaklarımı. O zaman durulayacağım. Daha net göstereceğim size.
Duruladım bir güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bardaklarım pırıl pırıl oldu. Şöyle göstereyim ben bir tanesini. Gerçekten de ışıl ışıl derler ya, hani şu reklamlarda oluyor ya, böyle bulaşık makinesi deterjanı reklamları olur. Böyle kristal gibi. Gerçekten de öyle oldu. Siz de bu şekilde bardaklarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben genellikle dört beş ayda bir yapıyorum. Sürekli yapmayın. Bu sefer de bardaklarınız çizebilir karbonattan ötürü. Ben bu şekilde gördüğünüz gibi yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Gerçekten de çok güzel oluyor. Çok güzel parlaklık veriyor. Bulaşık makinesinde ister istemez dediğim gibi olabiliyor. Böyle bulanıklık e, olabiliyor. Çay bile içilmez, içilmemez haline gelebiliyor. Siz de dediğim gibi böyle yapabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.